Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Şerif. Bugün sizlerle Minecraft'ta iki birbirinden güzel iki mod tanıtacağım. Şimdi arkadaşlar birinci modumuz, adını adını bilmiyorum, Cheaper diyorum ben. Böyle bir bakın, şurada elimizde bir asa var. Cheaper asa gibi. Bunu koyuyoruz. Böyle bir yaratık çıkıyor bakın. Böyle altında bir tabanlık var. Şöyle ortasında düğme, sekiz gibi örümcek gibi şeyi var. Şurada asası, burada kılıcı. Çok değişik bir yaratık bakın. Şöyle bir sürükleyelim. Yüş. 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 Aman arkadaş arası. İtmesene oğlum. Evet, çok güzel bir modumuz var. Şimdi arkadaşlar buna böyle hilesiz moddayım. Vursak bakalım ne olacak. Şurada eğer bir şey olursa kanat da attım. Evet. Vuralım mı? Vur. Oo, abi. Şuna bak. Oha. Çüş. Söyleyecek bir şey bulamadım. Bir vurdum ben, ta nereye fırlattı. Oha. Bir buna bakalım, dövüşebilirler mi? Dur. Ana. Ortadan bir şey yaptı. Bak. Oha. Baba orada. Ha. Birbirlerine top atıyorlar. Bak. Ha. Ortadan. At. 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 Oha attı. Baba baba. Şu toplar. Evet işte pat. Pat pat. Çok değişik ya. Bak bir sürü koyacağım. Hı. Oha, ben de fırlattım. Benim kanadım var. Siz geberebilirsiniz. Ben geberemem. Çok değişik. Oha yine fırlattı. Şöyle. Pat. Nasıl bir değişik ya, baksana şuna. İttirmesene lan. Piç. İttirme lan. İttirme lan. İttirme lan. Oğlum bak ittirme. Şuraya bir gidelim.
İttirme oğlum, bak çok kötü şeyler olabilir. Bak uyarıyorum. Bak uyarıyorum. Seni öldürürüm. Al lan uç. Oha. Abi ya ben sana şey demiş miydim ya? Çok değişik bir mod ya. Şuraya inebilirsem. Hot. Çok güzel indik. Bunu volkana koyalım. Ana. Hiçbir şey olmuyor. He, bunlar tehlike anında bak kulaklarını kaldırıyor. Bakın. Şimdi böyle de. Baba baba. Oha. Bu modu çok sevdim. Evet arkadaşlar, bir sonraki modumuza geçelim. Nükleer bomba modumuz. Evet bakalım geçelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki modumuz nükleer bomba modumuz. Elimde gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane yere bırakalım. Evet bakın çok böyle bakın üstünde danger işareti var. Böyle işaretler var. Üstünde çok garip şekiller var. Bunun patlayışı çok merak ediyorum. Bakalım nasıl bir etki veriyor. Çok etki veriyor mu? Bunlara bakalım. Şöyle yapalım da. Hı. Bunların patlayışı arkadaşlar birazcık zaman alabilir. Oo, çok güzel oldu ya. Evet. Hı. Patlatıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar patlayışı birazcık zaman alabilir. Oyun kasabilir. Bu abi şuna bakar mısınız? <laughs> Sanki düğme baba. Diyelim. Hadi ya. Dediğim gibi arkadaşlar patlayışı birazcık. Aha. Patladı. Yere bakmayacağım. Bakmayacağım. Bakalım nasıl bir etkisi olacak.
Hadi çok kastı ya. Demek ki o çok ağır bir modmuş. Bakın. Nükleer adı üstünde yani. Hadi. Vallahi gitti. Oo. İnelim mi inelim. Çüş. Bu kadar da beklemiyordum. Oo abi. Şuna bakar mısın? Baba. Oo, ardından elektrikler çarpıyor. Bakın. Çüş, ardından da elektrikler çarpıyor. Şuraya bir bakar mısınız? O be. Adı üstünde nükleer bomba. Ama çok büyük bir etki vermiş ya, baksana. Ama aynı parkur gibi bak. Hop. Ah. Çüş. Yerin sonuna gelmiş. Maşallah. Çok etkili bir bomba ya. Madenlere girmek çok işinize yarar. Yani alın bence. Şöyle bir uzaylı görüntüsü. Sanki uzaylılar yapmış bakın. Hmm. Çok şey ya, baksana. Abi. Baba şuraya. Sanki uzaylılar gelmiş de basmış da. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna daha geldik. Sizinle çok güzel bir video çektik. İki birbirinden farklı modları tanıttık. Bakın nükleer bomba çok etkili, bakın şuna. Bunun gibi videolar istiyorsanız like atın ve görüşleriniz için
Yorum yapın. Abone olmayı ve bildirimleri açık unutmayı açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bye bye.